Bu hikaye kavuşamayanların hikayesi. Ve bu hikaye kavuşamayanlara gelsin. Bir şehirde aynı gökyüzüne bakan iki kalp vardı. Birbirlerine dokunmadan sadece hissederek seven iki insan. Sessizliğin içinde büyüyen bir aşk, kelimelere hiç ihtiyaç duymadan yaşandı. Kadın sabahları gözlerini açtığında ilk onu düşünürdü. Gözlerini kapattığında bile yüzü gözlerinin önünden gitmezdi. Kahvesini onun hayaliyle içti. Sokakları onun yokluğuyla yürüdü. Adını bilmediği bir huzurdu adam. Ama içini sarsan bir yokluk da aynı zamanda. Adam geceleri yıldızlara bakarken sadece onu hayal ederdi. Görmediği ellerini tutar gibi olurdu bazen. Kimi zaman bir yağmur damlasında, kimi zaman bir kitap cümlesinde bulurdu onu. Hiçbir ses onun için sessizliği kadar derin değildi. Konuşsalar her şey değişecekti belki ama bazen insan en çok susarak sever. Çünkü bazı cümleler boğazda düğümlenir ve bazı kalpler yalnızca susarak konuşur birbirine. Ve zaman geçti. Mevsimler değişti, insanlar değişti. Ama onların kalbi hep aynı kaldı. Uzaklık büyüdü, yollar çoğaldı. Ama hisleri hiç eksilmedi. Kadın onun adını dudaklarına almaktan hep kaçındı. Söylerse bir bozulur sanıyordu belki. Adam onun yüzünü rüyalarında bile usulca seyretti. Göz göze gelseler dünya durur sanıyorlardı çünkü. Çünkü bazı aşklar söylenince bozulur. Bazı sevdalar ancak kalpte saklanınca gerçek olur. Birbirlerine ait olduklarını bildiler hep. Ama, ama hayat bazen ait olanları bile ayırır. Hayat onlara birlikte bir yol sunmadı. Ne bir tesadüf ne de bir cesaret. Sadece beklediler. Birbirlerinden habersiz ama birbirlerini hep bilen iki kalp. Of of ve kadın evlendi. Hayatın çizdiği başka bir yolda yürümeyi seçti ya da mecbur kaldı. Adam gitti, başka şehirlere sığındı. Ama hiçbir şehir onun içindeki boşluğu dolduramadı.
O ince sızı her zaman içlerinde kaldı. Bir şarkıda, bir kitapta, bir sokak lambasında birbirlerini buldular yeniden. Göz göze hiç gelmediler belki ama ruhları çoktan sarılmıştı birbirlerine zamansızca. Hiç dokunmadan, hiç kavuşmadan ve hep severek. Birbirlerinin kalbinde birer sır gibi yaşadılar. Ne unuttular, ne anlatabildiler. Sadece içlerine gömdükleri en güzel duygularını yaşadılar. Yıllar sonra bir gün ikisi de aynı anda gökyüzüne baktı. Aynı yıldızı gördüler belki ve aynı dileği tuttular. Keşke başka bir hayatta olsaydı diye. Çünkü bazı aşklar eksik yaşanır ama tam kalır kalpte. Ve bazı hikayeler bitmemek için hiç başlamaz. Biten bir hikaye değildi onlarınki. Hiç başlamamış bir aşkın sonsuzluğuydu sadece. Ve bazı hikayeler kavuşamayanların kalbinde ölümsüzleşir. Arkadaşlar, aslında herkesin, herkesin gerçek anlamda içinde yarım kalmış, kavuşamamış bir hikayesi vardır diye düşünüyorum. Ben de birçok şey yazarken bazılarını kendi yaşantımdan, kendi yaşanmışlıklarımdan, hatta yaşamak isteyip yaşayamadıklarımdan, bazılarını da hayal ürünü, hayal ettiğim ya da herkesin benim gibi, işte bizim gibi hepsinin bir hayatında bir roman olduğunu düşünerek yazıyorum. Yani şöyle söyleyeyim kısacası, hepimizin hayatında aslında birbirimizden birer parça var. O yüzden aslında hani deriz ya, iyi gelen insanlar her zaman aslında baktığınızda ruhlardan eşleşir. Bir insanın ruhuna dokunmak zaten onu tanımaktan geçer. Keyifle dinlemenizi rica ediyorum. Umarım paylaştıklarım, yazdıklarım,